Herkese merhaba arkadaşlar. E B A T V'ye telefondan nasıl girilir? E B A canlı ders uygulaması nasıl indirilir? Ve bilgisayarı olmayanlar telefondan nasıl bu canlı derse katılabilirler? Tüm detaylarıyla arkadaşlar bunlardan bahsedeceğim. Hemen vakit kaybetmeden nasıl yapacağımıza geçelim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar telefonunuzdan Google'a giriş yapın ve Google arkadaşlar Webhakim yazın. Burada bir uygulama indireceğiz. Onun için buraya giriyoruz. Çıkan ilk siteye tıklayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar sağ üstteki arama bölümüne, gördüğünüz gibi şurada sağ üstte arama bölümüne tıklıyoruz ve araya E B A yazıyoruz. E B A yazdık arkadaşlar. Burada arama sonuçlarından ilk çıkan makalede telefondan E B A canlı ders nasıl izlenir? İlkokul, ortaokula tıklayalım. Burada arkadaşlar indirmemiz gereken bir uygulama var telefonumuza. Eğer Android bir cihaz kullanıyorsanız, yani Samsung kullanıyorsanız Android uygulamasını, iOS bir cihaz kullanıyorsanız, yani iPhone gibi iOS uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar biz Android telefon kullanıyoruz. Android sürümünü indireceğiz. Android indir mavi butona tıklıyorum arkadaşlar. Burada telefondan E B A canlı ders nasıl izlenir başlığının altında Android indir yazıyor. Siz de burada göreceksinizdir. Android indire tıklıyorum. Burada beni Google Play Store'a yönlendiriyor. Burada ben daha önce indirmiştim. Burada siz indirmediyseniz yükle yazacaktır. Yükle deyin ve daha sonra aç deyin. Aç diyorum ben de. Aç'a tıkladım. Uygulamanın açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Uygulama açıldı arkadaşlar. Buradan E B A T V ders yayınını ilkokul, ortaokul ve lise olarak bulabilirsiniz. Eğer kanal frekanslarına ulaşmak isterseniz de burada gördüğünüz gibi kanal frekans bilgileri burada yazıyor. Ama biz şu an telefondan nasıl yapılır onu anlatıyoruz. Bizim kanal frekanslarına ihtiyacımız yok. Burada ilkokulun E B A T V ilkokulun ders programına bakabiliyoruz gördüğünüz gibi. Saat dokuzda örneğin hayat bilgisinden ülkemizde hayat dersi işlenecek. Burada T R T'de izle veya E B A'de izle programları var gördüğünüz gibi. Bunlardan birine tıklayarak dersimize gire-, giriş yapabiliriz. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. E B A'ya tam olarak ders saatinizde giriş yapmaya çalışın. Çünkü ders saatiniz olmadığında sizi E B A T V'ye almayacaktır arkadaşlar uygulamadan veya normalde de almıyor. Yani şuradan örneğin ortaokulsunuz.
Ortaokul altıncı sınıfsınız. Burada gördüğünüz gibi üstte sarıyla beşinci sınıf, maviyle altıncı sınıf e, ve yedinci sınıf ve sekizinci sınıf yazıyor. Burada ben altıncı sınıfı seçtim mesela. Bakın altıncı sınıf haftalık programı çıktı. Da, bu haftalık programı indirmek için de şuradaki mavi butona tıklayabilirsiniz. Günlük program için tıklayın diyor. Tıkladım. Burada altıncı sınıfı tıklamamız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi örneğin siz yedinci sınıftasınızdır. Onu tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada pazartesi saat onda, on buçukta, üçte ve dörtte tekrar yayınları oluyor. Bunlar tekrar yayınları bildiğiniz gibi. Burada salı, çarşamba sağa doğru kaydırdım. Burada perşembe, cuma. Hepsini gösteriyor. Bu, bu arada perşembe ders yokmuş. Bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi nasıl gireceğiz? Ona bakalım. T R T izle dediğinizde burada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Diyor ki dış bir linke gönder çıkacaksınız. Bu operatörünüzden ücretlendirme talep edebilir. Yani e, operatörden interneti kullanıyorsunuz arkadaşlar. İnternetiniz de yoksa bu bayağı bir e, para alacaktır. O yüzden Wi-Fi'den bağlanmanızı önerebilirim. Yani evdeki internetten bağlanabilirsiniz. Ben şimdi tamam diyeyim ve beni T R T izleye gönderiyor gördüğünüz gibi. Buradan eğer ders varsa burada ben dersi açabilirdim. Ki tekrarını izliyorum şu an ben. Mesela bakın tekrar yayınını izliyor. O, o dersin tekrar yayınını ben şu an açtım gördüğünüz gibi. Şimdi E B A T V'de canlı derse katılmayı da gösterelim. Burada T R T izle dedik. E B A izle diyorum. E B A izleye tıkladım. Burada gördüğünüz gibi bütün dersler sıralandı bu şekilde. E B A'dan bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Şimdi canlı derse nasıl katılabiliriz onu da göstereyim. Canlı dersi ise arkadaşlar yine uygulamayı açtığımız ana ekranın alt tarafına geliyorum. E B A'ya devam et diyor. E B A'ya devam et'e tıkladım. Şuradaki gördüğünüz gibi buton. E B A, E B A'ya devam et diyor. Devam et dedim. Ve gördüğünüz gibi beni canlı ders butonu çıkardı. Beni canlı ders bölümüne gönderdi. Buradan arkadaşlar daha verimli bir deneyim yaşayabilmek için E B A ve E B A akademik desteği yan tabloda belirtilen sınıf seviyenize uygun olan saatlerde kullanabilirsiniz diyor. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar. Yani sınıfınızın ders programınızda uyumlu olan saatlerde girin diyor. Eğer o saatlerde dersiniz yoksa giriş yapmayın arkadaşlar ki o saatte dersiniz yoksa sizi programa almıyor. Yani bu saatte dersiniz bulunamadı diyor. Buradan T C'nizi ve güvenlik kodunu, şurada sağda yazan güvenlik kodunu girerek E B A'ya devam et diyorsunuz ve canlı derse giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki söylediğim gibi şuradaki programlara bakın. Bakın yedinci, sekizinci sınıf, beşinci, altıncı, üçüncü, dördüncü bütün hepsinin ders programı burada var. Canlı ders saatleri burada görüyor, görünüyor.
Bakın burada canlı derse tıkladığımda zaten sınıfınıza ait canlı ders çizelgesine ulaşmak için tıklayın diyor. Buradan canlı ders hakkında da bilgiler alabilirsiniz. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Canlı derse dediğim gibi T C kimlik numaranızı yazarak buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen tekrar gösterelim. Uygulamayı açtığımızda böyle bir ekran gelecek. Buradan ders programımıza bakıyoruz. Alta gidiyoruz. E B A'ya devam et diyoruz. Ve bizi canlı ders alanına gönderiyor. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Burada canlı derste de alt tarafta T C kimlik numaramızı ve güvenlik kodunu giriyoruz. Bir diğer önemli husus var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. İlk açılış ana sayfasında alta indiğimde okul yöneticiniz tarafından size açılan canlı ders olup olmadığını aşağıdaki butona basarak kontrol edebilirsiniz demiş. Burada da canlı dersim var mı? Eğer bilmiyorsanız, hani ders programını bulamadınız veya okul yönetimi size açılmış olan bir canlı ders linki olup olmadığını kontrol etmek istiyorsunuz. Onun için canlı dersim var mı butonuna tıklıyorsunuz. Bu burada sizi canlı ders alanına gönderiyor. Ki buraya siz de ulaşabilirsiniz. Az önce göstermiştim. Yine aklınıza takılan sorular olursa arkadaşlar bize yorumlar alanından bildirebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Biz telefondan E B A'ya canlı derse nasıl girebilir bu şekilde anlattık ki tekrar yayınlarını da nasıl izleyebilirsiniz onları da gösterdik. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Yine yardıma ihtiyacınız olursa yorumlar bölümünden bize ulaşabilirsiniz.